Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Yusuf Hamza yeniden videolarımıza dahil oluyor.
Hiç bro
Bu sefer İbrahim ve Muhammed Raşit de
İbrahim'le ben de varım.
hiç Brawl Stars çekmemiştik arkadaşlar.
var. Evet. Evet, şimdi gel sen böyle biraz daha gel. Şunu şöyle bir koyalım.
Brawl Pass Brawl Pass alamayız.
Heh.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar Muhammed Raşit parasını, parasını basacak, Brawl Pass alacak ve biz de onun sayesinde kutu açmış olacağız.
Brawl Pass.
Kesinlikle isteyerek yapıyorum.
<laughs> Şu anda Muhammed Raşit'in hesabına Brawl Pass aktif edeceğiz.
Baba baba.
Bu, bu gözüküyor mu videoda?
Baba.
Yok.
Baba.
Hı, gözükmüyor.
Baba.
Tamam.
Efendim babacığım.
Artık bana Brawl Pass alır mısın?
Sesini açacak mı?
Aldım ya, var ya hesabında. Yok. Gerek yok.
Yok yok, diğer hesabımda.
Tamam, alırız, hallederiz.
Tamam, alırız, bakarız.
Şu an kutu kasalım.
Şimdi bir
İki, iki sörcüm olur.
tamam. Şimdi dükkanda şöyle bir hediye vardı arkadaşlar. üç mega kutu.
Onu bir alalım.
Bunu evet.
Evet, yüz elli
Ben bana
Bir saniye.
elmasımızı aldık.
yüz elli elmasımız geldi.
Bir saniye.
Bunu hemen gidelim. Ödeme bildirimi.
on bin altın.
bin altınımız geldi.
Heh.
ver.
Evet.
Yusuf Hamza.
İlk Yusuf Hamza açacak arkadaşlar.
Sakin. Bir dakika.
Yavaş. beş dedi.
beş dedi. Ah ya oğlum, bin otuz bir oranım var artık, çık ya.
Dur.
Ha, güzel.
Olsun.
Çıkmayacak.
Jeton katlayıcı verdi.
Jeton katlayıcı iyi. İşimize yarayacak.
Tamam, şimdi bir tane İbrahim atsın, sonra İbrahim'e verelim.
Tamam. Sen aç. beş dedi be.
Gene beş dedi ya. Gene beş dedi ya. Ne kadar şanssızım ben. Şimdi ver Yusuf'a şey açsın İbrahim.
Şimdi İbrahim açsın. Ver bakalım.
Ya hep, hep, hep İbrahim
Dur.
Tamam.
açıyor.
Tamam.
Ama o açsan iki tane açtın.
Sen, sen de açtın. O da açacak.
İbrahim.
Hadi bu.
İbrahim açıyor.
beş.
Beş.
Gene beş dedi ya.
Ya beş diyor arkadaşlar. Bu ne mendebur bir adam bu ya.
Jimmy.
Ne kadar şanssız adamım ya.
Bali.
bin otuz bir oranım var ya.
Baba baba baba.
Tamam.
Jeton katlayıcı verdi. Ver bakalım. Dur.
Tamam.
Ver bana.
Hiçbir şey yok.
Efendim babacığım.
Sana sen, sen yapmayacak mı?
Çok ümitliydim ben ya.
Ver.
Dur bekle.
Şimdi pas alacağız.
Şimdi pası etkinleştiriyoruz arkadaşlar. yüz seksen beş altınımız oldu.
Surge. Surge gelecek abi.
Bir saniye babacığım.
Ha.
Tamam Yusuf Hamza, sakin olur musun?
Babacığım bir saniye. Evet, Brawl Pass'ı aktifleştirdik.
Oy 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 oy.
Sakin, <laughs> biraz sakin ol ya.
Surge aldım.
Bir, buraya, bir saniye babacığım.
Bir tane aha Mego.
İlk karakterimiz Surge olsun arkadaşlar.
Hadi Surge'ü alalım.
Bir saniye. Surge'ü alalım. Surge'ü aldık arkadaşlar.
Yeni sörcü verse artık oynuyor.
Bir saniye babam, vereceğim. Tamam, oynayacaksın.
Ranger'ı da alalım, Ranger.
Şimdi şöyle sırayla gideceğiz arkadaşlar.
En eski bro.
Super Ranger Bro alalım.
Brock, Brock, Brock. Brock'un kostümünü keşke almasaydım. Ben doksanlık kostümünü aldım onun. Keşke almasaydım.
Tamam. Şimdi bu megayı ben açıyorum. Sonra Muhammed Raşit açacak. Ben, ben açayım. Siz uğursuzsunuz.
Allah'ım ne olur altı yazsın ya.
Hiçbiriniz açamadınız.
Ya al.
Haydi. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar.
Hadi ya.
bir, iki,
Çıkmayacak.
İbrahim dedi çıkmayacak şimdi.
üç.
Beş.
Çok sinirsin.
Hemen dövelim, atalım videodan.
Hemen dövelim seni.
Altı dedi.
Altı ya.
Altı. Oğlum efsane mi ver?
Altı.
Altı. Biraz yavaş ol.
Baba bana nanik yok.
Hadi oğlum.
Aksesuar.
Lütfen böyle bir gizemli.
Oğlum yanlışlıkla ya,
Lütfen pen falan verme.
Aksesuar.
yanlışlıkla yedi falan yaptın yok değil mi?
Aksesuar.
Yok al, öyle bir şey gelmedi. Denk gelmedi bize hala.
Allah'ım ne olur efsanevi Leon Meon bir şeyler ateş.
Oo geliyor.
Ben de bas, ben basayım.
Dur dur bir dakika. Ben açtım, ben, ben açacağım bir dakika.
Dur bekle.
Ben bir tane.
Haydi bismillah.
Bir.
Bir geldi be. O destansı
Ben. Bir şey olmaz.
Bilirdim böyle olacağını.
Çıktı ama.
olsun. Karakter çıkarttım. Ben görevimi yaptım, bir saniye.
Şeye bakabilir miyim?
Baba, baba, baba.
Oranlara.
Oranlara hemen bakalım arkadaşlar.
Dükkana gir.
Bu arada dükkana girelim. Şuradan dur bir dakika.
Bana da elmas alacaksınız.
Oranlarına bakalım.
dokuz yüz seksen aslında hala yüksek.
Ya sıfır dokuz yüz seksen ama çok efsanevi de çok düşük.
Evet ya on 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 beş olan var orada.
Destansı da yüksek. Destansı ve gizemli çıkması şeyde.
Ya bari Mortis falan verseydin ya. Sprout verseydin. Millet neler çıkartıyor. Ücretsiz kutudan Leon Meon çıkartıyorlar. Bize çıkana bak ya.
Bir saniye şu büyük
Tam üç tane boş mega kutu çıkardık.
Baba, baba.
şu büyük kutuyu ben açayım, ondan sonra sırayla dönelim.
Tamam.
Ben, ben, önce ben. Ondan
Şunu ben
Bakalım
sonra ben.
açayım.
kaç yaz. Bak otuz yazdı.
Çöp.
kırk yedi be.
kırk yedi.
O kırkın altında olsa kesin karakter arkadaşlar.
Baba, baba, baba,
ellinin altında değil miydi?
kırkın altında.
baba, baba.
Tamam bekliyoruz abi.
Baba,
Tamam, al babam.
Tamam ver, bende sıra bende.
baba.
Tamam, Muhammed Raşit dayın açsın.
Baba.
Efendim oğlum.
Ana savaş kutusunda Rico çıktı.
<laughs>
Uuu.
Ee, şimdi bunu açalım.
Hadi bir kırkın altı gelsin.
Hadi ya ne olur.
Ondan sonra bende.
elli bir.
elli bir.
Bana yetmişte iki tane karakter verdi. yetmişte. Belki verebiliyor yani.
Ha gördüm ya, şans işler de.
Ee, Enes'te izledim o videoyu.
Evet, değil mi?
Çıkmıyor işte.
He?
Çok güzeldi değil mi o video?
Ben bir tane.
Şey yok mu? Ha yok, burada yok.
Tamam.
Bir tane.
Bir dakika şunu Surge'e verelim.
Şimdi onu Surge'e ver.
Büyük kutuyu açayım ben.
Tamam, sen ilk önce Yusuf Hamza açsın, sonra İbrahim açsın.
Ben bir tane daha açabilir miyim?
Mega kutuyu ben.
Megot'u hiç atmadım ama açmayayım. Yusuf Hamza açsın onu.
Yusuf Hamza aç. Sen büyük kutuyu ver Yusuf Hamza. Sen mi açacaksın? Tamam. Hadi.
Tamam açsın. Yavaş
Mega kutuyu da
Hadi.
sakin.
ben açacağım.
<laughs> What?
Bir, bir dedim ya.
Ne?
Ya büyük kutudan
Ne?
Ver.
bir dedi. Dur bir dakika.
Bir mi?
Bir saniye.
Ben açacağım, ben açacağım.
Tamam İbrahim'le şey açacak.
Bir saniye. Ben açacağım. İbrahim'le ben açacağım.
Şunu da ben açayım.
Tamam. Bu büyük kutuyu sen açarsın. İlk önce İbrahim şu mega kutuyu açsın. Diğer mega Diğer megayı ben açacağım.
İbrahim çıkartamazsan seni ısırıyorum.
Bunlar uğursuz arkadaşlar. Bunlar uğursuz ya.
beş yazdı ya.
E bak dedim ben size. Siz uğursuzsunuz. Bırakın megaları ben açayım. Değil mi arkadaşlar? Ben açayım yani.
Baba, baba. Ben de altı, ben dayıma sekiz yaş.
Ama neden ya? Bu kadar da şanssız olunmaz ya.
Abuş ben oturayım. Oraya oturayım ben.
Yok.
Evet.
Çok şanssızım ben ya.
Arkadaşlar.
Vallahi çok şanssızım.
Büyük kutu Yusuf Hamza da al bakalım. Yavaş.
Bak bu oyunu ilk çıktığından beri oynuyorum. Bende bu Yıldız Şeli de var.
Evet.
O kadar yıldır oynuyorum. Artık bana karakter ver.
altmış bir dedi be.
Bir hesap daha yüklemişti, sildi onu.
Tamam.
Ver.
Evet bir hesap daha yükledim de sildim onu sonra.
Şimdi bunu da Surge'e verelim.
Surge'e ver, Surge'e ver.
Oh baba.
Yok, Shelly'e verelim ya.
Surge'e iyi ki yanlışa bastın.
Ya, ya onda zaten full olduğu için olmaz.
Max.
Şimdi büyük kutu ve mega kutuyu bundan sonra ben açayım.
Bize de söz alacak mı? Bende zaten sörç var.
Abi buna uğursuz bunlar.
Vallahi uğursuzum ben.
Baba, baba,
Hayır
E, tamam.
baba, baba.
benim hesabımda bir
Ben
Evet.
lanetlik var.
açacağım. Mega
Tamam bunu aç.
Tamam, bunu ben açayım, bir dahakini sen aç.
kutuyu ben açacağım.
Tamam.
Sonra mega
Mega kutuyu ben açacağım.
Mega kutuyu eniştem açsın.
ben açayım.
Hı hı.
elli sekiz dedi gene ya.
elli sekiz dedi.
Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım. Ben var ya bak böyle şanssızım, böyle şeylerden mesela ücretsizlerden falan çıkartıyorum.
Ben para aldım.
Şansla bir kere şey çıkardım oradan.
Tamam, bir saniye babam, bir saniye.
Bir kutuyu ben açacağım.
Frank'i. Ama çıkmıyor.
Mega kutuyu ben açacağım. Şu büyük kutuyu sen aç. Al.
Büyük kutuyu aç.
Ben
Büyük kutuyu aç.
Büyük kutuyu aç. Öbür büyük kutuyu da İbrahim açacak.
Büyük kutuyu aç.
Mega'yı ben açacağım.
hı
Hayır.
Yusuf Hamzam lütfen.
almıyorum.
Tamam, ben açacağım o zaman hepsini.
Tamam biz açalım.
Yusuf Hamza küstü arkadaşlar.
Birini ben açayım.
Ben büyük kutuyu açayım.
Büyük, büyük kutuyu İbrahim açsın.
Tamam, büyüğü sen aç. İbrahim açsın. Diğer büyük kutuyu sen aç, tamam mı? Me- Mega'yı ben açayım.
Bas.
Küstün mü? Tamam, ben de küstüm.
elli üç. Hiçbir şey çıkmadı.
Yine mi çıkmadı mı? Ya siz açmayın diyorum size ya.
İbrahim açtı.
Tamam, şunu, şunu aç babacığım.
Altta bir.
Aa, bak altta bir tane daha var, onu da dayın açar. Hangisini açmak istiyorsun, bunu mu bunu mu?
Tamam hadi aç.
Bunu.
Hayır onu onu en şey ben.
Onu ben açayım. Onu ben açayım.
Ama hepsi.
Hayır az önce sen iki tane mega kutu açtın.
Ama bak iki tane mega kutu sen açtın ya.
Ama bak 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 hepsi yanıyor, hepsi yanıyor.
Tamam, buna bas buna.
Tamam onu aç. Aç.
Bas buna. Şuna bas.
O zaman ben açayım, ver.
Tamam.
Ben açayım.
Küstüm ben.
Tamam, ben açıyorum mega kutuyu.
Ben küstüm.
Tamam aç mega kutuyu.
Mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah diyoruz.
Sekiz yazacak.
Tamam, sen tam tersine geliyorsun. Bak şimdi sekiz dedin, kesin sıfır yazar yani.
Çift sıfır gelecek. <laughs> Ya ne olur ya.
Mega kutudan sıfır yazar ya.
Vallahi başka bir şey istemiyorum.
Ne ne ne? Altı.
Ya Allah, Bismillah.
Altı. Altı.
beş dedi be.
beş dedi. üç yüz yirmi beş lira verdi. Para istemiyorum artık. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya.
Ondan sonra bende.
Tamam, sen açacaksın.
Baba. Baba.
Hiçbir şey
beş dedi be.
Baba.
çıkmıyor ya.
Beşte de bari bir şey ver.
Aç bakayım büyük kutuyu.
Baba baba.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Hadi son ikisini de sen aç. Hadi.
Yavaş aç ama bekle.
Yavaş aç bakalım bir dakika. elli dört dedi.
elli dört dedi. Gene bir şey çıkmadı. Gene bir şey.
Surge'e verdi.
Sonra güç var mı?
Aç bakalım. Hadi oğlum. Hadi Yusuf Hamza. elli dedi. Tam elli dedi ya. Yok, gene bir şey vermedi.
Bir sor. Gene arkadaşlar benim la...
İki karakter açmış olduk arkadaşlar.
lanetliğime uğradı.
Gel, yavaş. Aha, Yusuf Hamza düştü. Gel. Tamam, bir şey yok.
Bir şey yok.
Kırıldı.
<laughs> Ayağı kırılmış.
Search. Search'le bir el atabilir miyim ben ya?
Tamam, hadi Surge'le oyna bakalım.
Ben, ben de oynayayım. Ben de oynayacağım.
Sen, sen, sen kendi Surge'ünle oynarsın.
Yükselteyim bunu.
Yükseltmene gerek yok. Hiç yüksel. Tamam, devam et. Tamam.
Enişte bana da mı alacak?
Çok yükseltme şey.
He?
Yok oğlum, paranı verirsen alırsın. Abim parasını verdi, aldı.
Parasını Baba.
Elleme, elleme. Bırak, tamam, oynarsın.
Ben de kendi kendimle oynuyorum.
Savaş topu oynayalım ya da dur.
Tamam dur, oynarsın.
Çift oynayalım hadi.
Oynarsın, elleme, gel. Gel babam gel.
Bir bakalım nasılmış arkadaşlar.
Evet.
Oh. Bak.
Kamera biraz devrildi.
Kamerayı düşürdük arkadaşlar. Gel.
Ben, ben çok iyi oynuyorum.
Gel bakalım. Yusuf Hamza çok iyi oynuyor Surge'de. Yusuf Hamza ilk biz Surge aldığımızda biliyorsunuz arkadaşlar. Full çekmişti Yusuf Hamza.
Evet full oynadım oğlum. Ondan sonra.
üçte üç yapmıştı, mahvetmişti herkesi.
Nasıl karakter ilk defa oynuyorum ben.
Çok iyi karakter.
Ama bunu alırsam ben ölürüm.
Ama işte onu vur, patlatırsan bir tane daha o gider. Bir daha. Evet, çok güzel. Tamam, o hızlanmasını sağlıyor.
Evet.
Yakındayken de rakibine damage atıyor.
Öl. O bak bak baba baba.
Bu bir daha zıpla, bir daha zıpla dibindeyken.
Rakibin dibindeyken zıplarsan rakibe de damage veriyor.
Baba, İbrahim'e şaka yaptım yeni hesabımda.
Efendim oğlum. Oo.
Şey,
Oo, çok iyi öldürdüm be.
Ha.
baba, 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 baba,
Bir daha zıpla. Şimdi ultin dağılarak vuruyor yani şey vuruş.
baba.
Bak range'i de yükseldi, gördün mü?
Hmm, ilk defa oynuyorum vallahi, bilmiyorum da.
Re- son seviyede range'i de yükseliyor ve alan vuruyor.
Şunları al.
Ama patlat gitsin ya. Bak bak. Gitti gitti, onların ikisi de gitti bak.
Oo.
Bitti.
Çok temiz aldım.
Çok iyi.
Abi bir kere de ben oynayayım.
Tamam, sen sonra oynarsın. E arkadaşlar yemin ederim istediğim gibi hiçbir şey olmadı. Ben buradan bekliyordum Sprout, Leon falan.
Tamam bitti, bekle.
Bir de ben oynayayım.
Hayaller hepsi hayal ya.
Baba,
Gerçekten olmuyor yani.
Evet arkadaşlar, Muhammed Raşit gene kupalarını, kutularını biriktirmeye devam edecek.
baba, baba,
Biriktireyim de ben be. O zaman yine geleyim, o zaman çıkartırız.
O zaman o zaman şimdi yetmişe kadar biriktirmesini bekleyeceğiz. Çünkü Brawl Pass'ı etkinleştirdiğimiz için bir
baba,
Evet.
sürü görevi var burada. Ya, bayağı bir görev var yani.
Oo.
Onları yaparsa yani o en azından bir kırk kırk beşe kadar gelir.
Ben bunu oturayım sabaha kadar yapayım yani. O zaman çok müthiş bir açılım olabilir.
baba, baba, abi, baba, abi söyle.
O zaman yeni bir açılım yapacağız bu hesapla birlikte.
Yukarıdaki mega kutuları da biriktiririm.
Bundan
Evet, yuk- yukarıdaki hesaptaki kupa yolundakilerini de biriktir.
Yani bir bin kupa daha çıkarsam çok temiz olur.
baba, baba bir tane oynayayım bundan.
Efendim. Tamam, sen oynarsın sonra, tamam mı?
Bir tane bundan.
Hadi şey diyelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone
Evet. Ne?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bizimkileri açmayacağız mı?
Buna bin like gelirse, gelmez ya. Gelirse bu hesapla yetmişe kadar fullleyeceğiz bu hesabı. Basacağız kupaları. Basacağız kupaları arkadaşlar. Bu arada unutmayın, beş bin abonede çok güzel çekiliş var. Katılmayı unutmayın.
Enişte bizim kutuları açmayacağız mı?
Açmayacağız.
Arkadaşlar bu video bin like gelirse ben ona Brawl Pass alacağım.
Kime?
Artık yani bin like gelirse kimi alayım? Bunu alayım.
Buna mı alacaksın?
Hmm.
Baba.
İbrahim'e Brawl Pass alıyormuş arkadaşlar. bin like gelirse İbrahim Brawl Pass alıyor. Ya da şöyle yapalım. Bu videoya bin like gelirse,
Baba. Baba.
Arkadaşlardan çekiliş yapalım, onları da alabilirim.
evet şöyle yapalım. Bu videoya bin like gelirse bu videonun altına yorum yazanlara, katıldım yazanlara, özellikle bu videoya bir kişiye Brawl Pass alıyoruz arkadaşlar.
Kendimi feda ettim arkadaşlar, çalışıyorum ben.
Muhammed Raşit alacağını iddia etti.
Bırak şunu, bırak.
Muhammed Raşit bin abone, bin like gelirse Muhammed Raşit bu hesabın altındaki, yani yorumlara katıldım diyenlere, sadece bu videonun altındakilere
Gel bak.
Baba.
Muhammed Raşit sponsorluğunda
Bin like ama.
Bir şey söyleyeceğim.
bin like'lı Muhammed Raşit'in sponsorluğunda
Bin like.
Duyuyor musun beni?
Brawl Pass veriyoruz arkadaşlar.
Baba bana Brawl Pass almayacağım bana.
Efendim. Tamam, belki bin like gelirse, iki bin like gelirse sana da Brawl Pass alacağız.
Sana, sana da çıkabilir.
Baba, baba, baba.
iki bin like gelmez.
Efendim.
bin like de gelmez. Ben hiç güvenmiyorum.
Onda da soruş, kupa yolunda da soruş gelecek.
Bak bin like gelsin. Aranızdan birini alacağım.
Tamam.
Bak videonun sonuna kadar izleyin bence.
bin like.
Tavsiye ederim.
bin like gelirse bir kişiye çekilişle
Kaçırabilirler.
Bay bay arkadaşlar.
Brawl Pass alacak arkadaşlar.
Bay bay
Sponsorumuz burada.
Ben alacağım.
arkadaşlar.
Bak maaşımdan kesip sizi alacağım.
Sponsor burada. Çökün arkadaşlar. Like butonuna çökün. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza
Ben mi?
Kanala abone olup like atmayı.
abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.